Massey Ferguson 7S 180 175. yıla özel üretim. Bu da bayağı heybetli ya. Traktörler gerçekten çok karizma. Farlar, ön panjur, ızgaralar, ön süspansiyon, ön hidrolik, ön hidrolik indirme kaldırma. Önde kuyruk mili yok bunun. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Bunda yine arkada indirme kaldırma, kuyruk mili durdurma, çalıştırma. Arkada 2, 4, 6, 8, 10 tane valve çıkışı. Hidrolik yardımcı kollar bayağı büyük. Kabin süspansiyonu. Lastikler Michel. Ön arka ikisi de Michel. Karizma ya.